Hepinize selamlar arkadaşlar, yeni bir Kemoşkoy videosuyla daha karşınızdayız bugün arkadaşlar. Başlıkta da belirttiğim gibi bugün Godzilla filmine gideceğiz ve o nasıl gideceğiz diye sorarsanız bakın arkadaşlar, köylüler şuraya bir tane sinema salonu yapmış ve bugün burada, orada yani Godzilla filmini izleyeceğiz ve bu arada arkadaşlar, nasıl 64 tane şeyim olduğumu soruyorsunuzdur. Ben video dışında gittim, evimde gittim arkadaşlar. Ejderhayı kestim. Ve bunun sayesinde bir sürü XP geldi bana. Şimdi arkadaşlar şuradan gidelim bakalım, onun sesini azıcık kısacağım. Godzilla filmini izleyeceğiz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım ya. Acaba nasıl olacak? Şimdi şuradan gidelim bakalım. Buradan giriliyordu. Mahmut hocam öyle söylemişti ve evet. Oo, nasılsınız gençler? Abi, abi geç kaldın abi. Ya ne gelsin? Evet abi, geç kaldın. Başlayacak birazdan. Ya tamam, bir çek. Ha. Azıcık sorun yaşıyoruz. Neyse arkadaşlar, film başlasın. Oo arkadaşlar, çok iyi. Süper ya şu filme bakın. Hadi Godzilla be, yenersin be. Hadi yenersin. Hadi yes. Yes. Hadi be, yaparsın be. Arkadaşım sessiz olsana ya. Hadi. Yes. Yes. Film bittik. Çok iyiydi abi, çok iyiydi. Evet kardeşlerim, çok iyiydi. Şimdi şuradan gidelim bakalım. Oh be. Sinema bitti. Arkadaşlar, film efsaneydi ya. Tek kelimeyle efsaneydi. Burada neden Nether taşı var? Neden? Entity 303 ne alaka? Entity 303 gelebilir arkadaşlar. Çok koş koş koş, evime gitmem gerek. Entity 303 gelirse var ya. O biliyorsunuz ki arkadaşlar hacker ve hem Minecraft efsanesi hem hacker. Onyx'te önceki videolarda çarpık kemoş ailesini yok etmiştik. Ama çarpık kemoşu zor zor yok etmiştik. Ölmemiş bile olabilir. Şimdi şuradan gidelim bakalım arkadaşlar, evimize bir uyuyalım ya. Film efsaneydi ya. Efsane tek kelimeyle. Şimdi dur şuradan da yemek alalım bir.
Oh. Oh, evime bir gireyim bakalım. Azıcık yemek yiyeyim. Şurada arkadaşlar yemek yiyelim. Oturup oh. Çok acıktım ya. Film beni çok acıktırdı arkadaşlar. Siz de beğendiniz ve hemen yorumlara yazabilirsiniz. Oyunum. Bu arada arkadaşlar bu filmi size göstermek için tamı tamına 10.000 lira verdim sinema salonuna. Ve onun sayesinde bu Godzilla filmini yaptılar. 10.000 milyon. O kadar ya. Şimdi şuradan uyuyalım azıcık ya. Kılıcımı da alayım. Arkadaşlar uyuyun, oh, iyi geceler. Evet arkadaşlar, yeni bir güne daha hoş geldiniz. Şimdi şuradan aşağı inelim. Arkadaşlar şimdi soruyorsunuz, bütün her şeyi yaptın. Acaba yarın ne yapacağız diye soruyorsunuzdur. Yarın arkadaşlar bakın. Tam nereye yapalım, nereye yapalım? Nereye yapalım arkadaşlar? Ha? Burada arkadaşlar burada bir golem fabrikamız var. Onu size söylemeyi unuttum. Burada bal kabaklarımız var. Burada demir bloklarımız var. Buradan beleş golem yapabiliriz. Nereye yapalım, nereye yapalım? Bakın arkadaşlar, tam buraya bir tane kütüphane yapabiliriz. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Tam buraya bir tane kütüphane yapacağız. Doğru duydunuz. Şu mağarayı da kapatalım mı? Kapatalım arkadaşlar. Şimdi başka bir Mahmut Hoca falan girer. Korkar, uğraşmayalım. Çıkalım, kanları hiç basmak istemiyorum. Şimdi şuradan kazalım arkadaşlar. Oh. Şimdi bunu da kırıp almak istiyorum arkadaşlar. Aldık. Buraya kapayacağım. Yanlış oldu burası. Buraya kapayı. Iy. Kanlı manlı arkadaşlar. Kaldı şunu. Şuradan koyalım. Yok ettik. Hatta arkadaşlar ben buna inanmıyorum. Bu kötü pardon, kötü kemoş diyorum ya. Bu çarpık kemoş yeni canlanırsa buradan iyice çıkabilir. O yüzden böyle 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 yapacağım. Bir tane daha alırsa tam olur. Oh, şöyle. Neyse şimdi arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer siz de daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma mutlaka atmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bay.